Bunun ne iş var?
Selamlar. Belki birisine faydalı olur düşüncesiyle bir video çekmek istedim. Daha öncesinden bu şekilde çelik giriş kapısı yaptım fakat antipas atmadığım için üzerinde küflenmeler oluştu. Bu küflenmelerin nasıl giderileceğini araştırdım. Çeşitli arkadaşlarımdan çeşitli tavsiyeler aldım fakat e, üzerinde kaynak olduğu için e, yapacağım işlemler diğer kaynaklı ürüne de zarar vereceğinden o işlemleri yapmadım. Bunun üzerine internetten D N C Kimyasal firmasının sitesini buldum ve oradan e, iki tane ürün aldım. Şimdi bunları deneyeceğim. Birisi D N C Metaclean, diğeri de Antipassing. E, Metaclean e, firma yetkililerinden alacağım bilgiye göre karıştırıp uygulamayı onların söylediği şekilde yapacağım. Şu anda onu e, dile getirmeyeceğim çünkü belki uygulama sırasında bir yanlışlık yapabilirim. Onun yerine birinci ağızdan onların söylediği şekilde yapmak daha mantıklı olacaktır. Bu Metaclean'i uyguladıktan sonra da boyanın daha iyi tutması amaçlı e, antipassing uygulamasını yapacağım. Bu uygulamaları yaparken e, tekrar bir video çekeceğim. Ama dediğim gibi e, uygulama koşullarını ve e, uygulama miktarlarını e, firma yetkililerinin verdiği değerlere göre yaparsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu anda şöyle göstereyim. Sadece ürünü sıkıyorsunuz. Gördüğünüz üzere pas kendiliğinden aşağı akıyor. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi güzelce bir yıkama yapacağız.
Asitimizi indiriyoruz ve suyumuz kurumadan gerekli karışımları yaptığımız antipassing ürününü
Uyguluyoruz süngerle.
uyguluyoruz.
<clears throat>
Şu anda ben video çektiğim için biraz kısa tuttum ama asiti biraz daha bekletip biraz daha akmasını bekleyebiliriz. Sonrasında da tekrar bir yıkadıktan sonra antipas boyamızı uygulayacağız.